Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün kek videosu çekiyoruz. Ve
Yumurtaları kırmakla başlayalım bence. Şimdi nasıl kıracağını biliyor musun?
biliyorum. Böyle ön tık tık yap.
Öncelikle şuraya tık tık yap, sonra ayır.
Tamam.
Biraz daha hızlı. Biraz daha vurabilirsin.
Şuraya vurayım.
Tamam, vur. Dur ben yardım edeyim istersen sana.
Sen
Şöyle vuralım.
şimdi dur.
Şimdi sen böyle tut, ayır.
Tamam. Hop.
Evet bana.
Allah bir tane kaçırdım.
<laughs> Tamam, bana ver. Diğer yumurtayı al. Tamam, şimdi oradan çatladığın yerden ayır.
Gözüküyorsun.
<laughs> Teyze ne yapıyor? Dur.
Arkadaşlar bugün 3 tane yumurtayı kırdık.
Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Şeker mi atacağız?
Evet, şeker.
Tamam, şekeri dökebilirsin. Evet.
Şimdi
Şimdi çırpıyoruz. Şöyle ben sana yardım edeyim.
elini ben çekerim.
Hayır, sen tutamazsın.
Tamam, ben çekeyim ya.
Köpük köpük olana kadar.
Tamam. Ama ben tutacağım. Sen tutma.
Hümacığım bunu tek başına tutamazsın. Bu tehlikeli. Evet.
Bardak. Şimdi bir bardak süt döküyoruz.
Şimdi tarife bakalım.
Bir bardak yağ.
Yağ dökelim.
Hadi dök bakalım.
Tamam.
Yavaş yavaş dök. Şimdi biraz daha çırpalım.
Şu bacağım vardı.
Yavaş yavaş. Tamam. Başla.
Vanilya ve
Kabartma tozu.
su ve un.
Bir de Un ekliyoruz. Hadi aç bakalım.
Açalım. Tamam.
Tamam, diğerlerini de.
Şimdi açalım. Burasından da
Tamamen yırt. Oradan dökülmez. Ben de şunu açayım senin için. Yardım edeyim.
Niye açıyorsun? Ama ben açacaktım. Ben de açacağım. Dur.
Tamam, unu da dök.
Unu.
Yavaşça dök. Dikkatli. Şimdi tekrar çırpıyoruz.
Şöyle.
Tamam mı? Oynatma. Öyle tut sadece.
Tamam değil arkadaşlar. Şu an kek kalıbımızı yağlıyoruz. Döküyoruz.
Hadi dökelim birlikte. Hadi son olarak
Ceviz kırıyoruz.
fındık.
Fındık kırıyoruz. Fındık.
Üstüne serp böyle kekimizin.
Ama serpiyor.
Direkt böyle.